Aç da konuşalım ama.
Alo orada mısın? Uzakta mısın? Sendeki huyları bilirim ama.
Gönlümün bin bir yeri var.
Benden size gelsin.
Haberin yok, seni sordum daha dün.
Hatta mısın? Orada mısın? Hatta mısın? Alo orada mısın? Hatta mısın? Bir başına, uzakta mısın? Alo orada mısın? Rahatta mısın? Bir başına, uzakta mısın? Uzakta mısın? Evet, sıradaki şarkı benden size gelsin. Bu da çok güzeldi. Alo orada mısın? Uzakta mısın? Telefonun başında mısın? Telefonun başında sevdiklerinden telefon bekleyenlere de Allah sabırlar versin.
Sararsan beni sar. Ah ne varsa bende var. Benden uzakta ne arıyorsun sen? Yanındaki kaçıyor elinden. Yalanlar bitmez, sana gücüm yetmez. İnkar edersin, sormaya değmez. Her güzelin tadı başka sanki. Vakit kalmadı, yakalarsın belki. Boş git kaçmadan, bakıp usanmadan. Bir de bana bak karşıdan. Ah ne varsa bende var. Aşk istediğin kadar. Gel sararsan beni sar. Ah ne varsa bende var. Beni değil, kendini seversin. Boş kalınca çaldırıp edersin. Ellerin durmaz, gözlerin doymaz. Sarılma bana, yanına sar. Bir gün bana gitti diyeceksin. Ya kalbimden çekip gideceksin. Hiç aklın almaz, böyle şey olmaz.
Benden size gelsin. Benden size gelsin bu şarkı.
Şimdi yayına gelenlere ben de teşekkür ediyorum. Başka yayınlarda, başka zaman görün.
Avrupa yakasında Beylikdüzü Haramidere, Şirinevler Mecidiyeköy, Zincirlikuyu Haliç, Bahçeşehir Mahmut Bey, Sultan Gazi Seyrantepe güzergahları aralıklarla etkili seyrediyor.
<laughs> Konuşamadım. Arkadaşlar yorgunluk böyle bir şey.
Anadolu yakasında Kartal Ataşehir, Sancaktepe Kavacık hattı etkili.
Konuşamıyorsun yani gerçekten.
Köprü geçişlerine baktığımızda 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü Avrupa Asya istikametinde etkili.
Tamam, dikkat ettim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ben yayına gelenlere bir teşekkür edeyim.
Aksi yönde her iki köprüde akıcı seyrediyor.
Görüşürüz.
Araç şarj istasyonlarını tek uygulamada buluşturan Rotavatt yol durumunu sundu.
Şimdi geldim geleceğim yere. Kankama gidiyorum. Bir çay keyfi, bir kahve keyfi yapayım.
Kübra Kaçmaz'la zamansız şarkılar devam edecek.
Kendime geleyim. Vallahi yorgunluk zormuş gerçekten, onu fark ettim.
Reklam.
Allah gerçekten yorulan herkese de yardım etsin ve bana da. Ben de yorulmuşum gerçekten.
Her gün kafan karışık mı?
Görüşmek üzere.
Nerede biriktireceksin?
İyi akşamlar.
Nasıl biriktireceksin?
Yayına geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Paranormal durumlar arasında bir gün yüzün gülmeyecek mi Nilgün?
Sizi seviyorum.
Korkma Nilgün. Aslan gibi.